Güller ve Günahlar. Heyecan dolu bölümde Berrak, Serhat'ı kaybetmemek ve Zeynep'i evden göndermek için Kader'i bakıcı ailesine geri vermesi büyük bir krize yol açar. Berrak, amacına ulaşmak için gözünü karartıp yeni planları devreye sokar. Zeynep'in sözleri, hayatınızdan çıkmamı iple çekiyorsunuz değil mi? Kader yoksa ben de yokum, sözleri Serhat'ı köşeye sıkıştırır. Kader alevlerin ortasında, evde yalnız kalan Kader'in ateşle oynarken kaza sonucu yangına sebep olması, bölümün en sarsıcı anlarından biri olur. Zeynep'in Kader'i kurtarmaya gücü yetecek midir? Boşanma ve taktikler, boşanmayı kafasına koyan Serhat'ı kararından döndürmeye çalışan Berrak, yeni taktikler peşine düşecektir. Yeni bölümü merakla bekleyeceğiz. Yeni bölüm geldikçe size bilgi aktarmaya devam edeceğiz ve bizi takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.